Merhabalar sevgili dostlar, çok kıymetli arkadaşlarım, dostlarım, hoş geldiniz. Yeni bir haftaya başlıyoruz. Evet, bugün sizlere on iki Haziran Pazartesi gününden bahsedeceğim. Gökyüzünde nasıl gezegen hareketleri var? Bu hafta bizi neler bekliyor? Onları özetleyeceğim. Ve pazartesi gününün saatlerini verdikten sonra da bu hafta burçlarımızı neler bekliyor diye yayınlarıma devam edeceğim. Ama bu videodan sonra olacak o. Evet, öncelikle e, bu hafta bizim iletişim gezegenimiz Merkür artık İkizler Burcu'nda. Bunu bilerek hareket edeceğiz. Çünkü Merkür bizim düşüncelerimizle ilgili olduğu için İkizler Burcu'nda son derece güçlü çalışır. Çünkü kendi e, sevdiği yerde e, yönettiği bir e, gezegen. Dolayısıyla da e, akıl ve mantıkla ilgili konularda çok hızlı, süratli gelişmeler yaşayabiliriz. Hayatımızın tüm alanında bunlar gerçek olacak. E, ve diğer yandan doğum haritalarımızda Merkür, İkizler Burcu'nu nereye denk geliyorsa işte o alanlarda hızlı gelişmeler yaşayacağız. Ama öncelikle temel konusu iletişim ve bilgidir. Bilgiyle, eğitimle, öğrenimle, e, hukuki süreçlerle, daha çok ticari konularla alakalıdır Merkür. E, ve eğitim alanındaki tüm konular, çünkü öğrenme ile ilgilidir, artık gündemimize gelecek. Bu alanlarda iş, e, ilerlemek isteyen, bir beklentisi olan e, arkadaşlar bugünden itibaren bu konulara yer vereceğiz. Özellikle haftanın sonunda, yani pazar günü de İkizler Burcu'nda bir yeni ay yaşayacağımız için işte bu ikizler temaları hem eğitim hem öğrenim, yeni konular, teknolojiyle ilgili konular, ticari konular özellikle e, çok fazla gündemimizde olacak. Radyo, televizyon, iletişim, e, sosyal mecralar, sosyal medya ile ilgili konular, tüm bu alanlarda e, bir e, altyapı hazırlamak istiyor olabilirsiniz. E, bir girişim yapmak istiyorsanız işte o günlerden aslında bu hafta ayın fazı küçüldüğü için hani başlamak değil de daha çok araştırmak, bilgi edinmek, Ar Ge yapmak için değerlendirin. Yeni ay sonrasında da bunlara adım atabilirsiniz. Evet sevgili dostlar, tekrar hoş geldiniz. Umarım güzel, çok güzel bir hafta geçiririz hepimiz. Bu arada Merkür İkizler'de olacağı için tabii ki çok hızlı düşünüp hızlı kararlar vereceğiz. Aynı anda birçok konuyla ilgilenebiliriz. Bu arada e, iletişimin de çok hızlı, yani iletişim trafiğinin hızlı aktığı bir süreç olacak. Özellikle yakın çevrenizle olan bağlarınız çok çok güçlenecek, göreceksiniz ve çok fazla da kısa seyahat yapacağımız bir e, sürece başladık. Şimdi günün temalarına bakalım. Pazartesi günü bizi e, neler bekliyor? E, nasıl bir süratle ilerleyeceğiz? Öncelikle Ay Koç burcunda bu haftaya başlıyoruz. Ay Koç burcunda olduğunda biliyorsunuz Zodyak'ın ilk burcudur.
Çok hızlı, e, ve girişken bir yapısı vardır. Dolayısıyla da demek ki hızlı bir hafta başlangıcı yapacağız. Çok güçlü, e, içsel, dürtüsel, e, duygularımız olacak. Koç çünkü başlamak, başlatmakla ilgilidir. Çok da düşünmeden de ilerleyebiliriz. Hani bunu da söylemek istiyorum. Ve genel olarak günün temalarında mesela neye başlarız? Mesela Mars nerede? Yine hafta boyunca Mars Aslan Burcu'nda ve Ayın Mars'la harika bir üçgeni olacak. Yani gökyüzü ateş elementinde çok güzel bir üçgen oluşturuyor. Hani başka şu anda e, ciddi bir ateş elementi gökyüzünde yok ama mesela bugün itibariyle girişmek, başlamak, cesaret etmek ki Merkür de ikizlerde, bu çok cesaret vericidir aynı zamanda. E, herhangi bir konuda fikir beyan etmek, yeni bir eğitim, yeni bir hayatınıza kendinize bir gelişme katmak istiyorsanız bunlar çocuklarınız da olur. Ama okullar, e, öğretmenler, hukukçular, televizyoncular, haberciler ve tabii ki dediğim gibi ticaret burada çok önemli olacak. Ticari konularda da hızlı bir ilerleme zamanında olacağız. Yani gün genelinde bunlar e, aktif olurken diğer bir gelişme bakın şöyle olabilir pazartesi günü. E, aşk hikayeleri biraz iletişimle beraber burada bir e, iletişim dönecek. Bir bilgi sahibi olmak isteyen, merak eden, işte e, haber bekleyen bir ayrılıktır söz konusu mesela. E, bir beklenti vardır. Burada işte bunları bekleyebilirsiniz. Çünkü hem Venüs e, hem Mars Aslan Burcu'nda ve Koç Burcu'ndaki Ay'la çok güzel bir bağ içinde. Bu cesaretimizi artırır. E, beklemek yerine harekete geçme, e, geçme isteği verebilir ki bence e, bunu yapabilirsiniz. Zaten Merkür de bunu yapmanıza gayet fazla e, destek veriyor. Özellikle mesela e, yurt dışı ile ilgili konular, e, hukuki süreçler, e, yine ticari alan, işte uzun yollar mesela, belki pasaport, vize e, alanları burada güçlü. Bir de yine pazartesi günü için e, meclis ve meclisi ilgilendiren konular, yani partiler arası gündemler olacaktır. Ve diğer yandan da e, aslında biraz çocukça heyecanlar yaşayabiliriz. Çocuklarımızın da e, hayatlarında bir takım gelişmeler olabilir ve biz onları bugün gündemimizde e, tutabiliriz sevgili arkadaşlar. Unutmayalım ki Ay Koç burcunda ve önümüzdeki bir buçuk yıl biliyorsunuz hani Terazi burcunda bir tutulma yaşadık. Şey Koç burcunda da bu tutulmalar devam edecek ve şu anda bu iki gün pazartesi ve salı bu tutulmaların böyle biraz nasıl diyeyim renkleri hayatımıza katılabilir. Yani işaretler gelebilir. O yüzden bunlar dediğim gibi ilişkidir. Ee, ve tabii ki savunma sanayi, E, silahlar, e, para piyasaları ile ilgili mesela savaşlar, bunlarla ilgili gündemler içinde baştaki kişiler, liderler, e, yönetim kısmı da yine gündemin ana konuları olacak. İkinci ana konusu arkadaşlar ilişkiler. Bugün ilişkilerimiz de gündemimizde olacaktır. İlişkiler e, biliyorsunuz teraziden sorumludur. Teraziden sorumlu Venüs'ümüz Ay'la çok güzel bir iletişim içinde. E, ilişkilerle ilgili güzel gelişmeler de olabilir. Küslüklerin bir araya gelmesi, mesela dağılması, biraz daha hoş, e, mutlu edici enerjilerin aktif olduğu bir gün olacağını söyleyebilirim. Hani genel olarak böyle mesela Jüpiter'in e, Satürn'le olumlu bir etkisi var. E, diğer yandan Satürn tabii ki Venüs'te hani bir e, kare içerisinde, tam bir e, kare olmasa da ama yine de bir karesi var. Bu da ne demek? E, ilişkilerle ilgili e, yüz elli var pardon, bir e, sorumluluk diyelim almak gerekebilir ve bundan belki biraz kaçtıysak o tekrar gözümüzün önüne birisi onları getirebilir. Buna benzer konu ve kavramlar işte. E, bir diğer konu bugün, konu başlığı tabii ki ailevi konular olacaktır. Bakın ailemiz, e, onların içindeki kişiler, onlarla biraz takışma, bir kırgınlık, yani birebir yaşanmasa da bir içine attığın bir, e, kendi içinde büyüttüğün bir duygu da olabilir. Bu aileyi ilgilendiren konular da bugün e, biraz hani hüzünlü yapabilir bizi. Bir e, diğer ve son konum da bugün kariyer, statü, para, finansal konular. Çünkü kariyerle ilgili, işle ilgili de önemli çabalarınızı bugün aktifleştireceksiniz ki iş sorunu birçok insanda var. Atama bekleyen çok fazla e, arkadaşımız var. Yani hatta bugün yani onlardan besleneceğiz. Öyle de söyleyebilirim ama merak etmeyin lütfen. E, kötüyü beklemeyin, iyiyi bekleyin. Çağırın, iyiyi çağırın hayatınıza. Evet haklısınız, bıkmış, sıkılmış, daralmışsınızdır ama e, burada bizi sınayan bir gökyüzü var gerçekten. Bakın bugün ateş elementi çok yüksek sevgili dostlarım. Ateş elementinin yüksek olduğu zamanlarda bizim her şeye gücümüz daha fazla yetecektir. Dolayısıyla da bunları e, girişim haline getirebilirsiniz. Özellikle ilişkilerde bakın, parada, sadece parada kontrollü olun. Çünkü para finansla ilgili göstergelerde mesela belli olmaz. E, bugün daha kesinleşmedi ama mesela bu hafta işte e, Satürn Merkür'le bir karesini yaşayacağız bu hafta ortasında. Bu çok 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 önemli. E, zorlayıcı olacağını düşünüyorum. Yine bu haftanın içerisinde e, yani Jüpiter'le mesela yine zorlayıcı bir açısı var. Mesela kimin? Jüpiter'le Venüs'ün. Şimdi Jüpiter-Venüs kareleri de bu hem ilişkileri bozma olasılığı var. Günlük e, yorumlarda daha detaylı bahsederim ama şu an etkili.
Yani Jüpiter-Venüs karesi parayı da finansal konuları, işte piyasaları mesela abartılı bir şekilde büyüttü. Aslında ben şunu da söylemek istiyorum. Çok da büyük böyle, e, hani seçimlerden sonra konuşuyor da acayip bir büyüme gibi, e, tutulamaz, elle tutulamaz gibi. Hani o kadar da büyük olduğunu düşünmüyorum ben. Ama bir süre daha böyle bir e, sancılı dönem var gibi duruyor. O yüzden ilişkilerde de biraz abartılara kaçmamak, harcamalarda abartılara kaçmamak e, burada önemli olacaktır. Şimdi gelelim e, pazartesi gününün güzel saatlerine, neşeli, keyifli saatlerine. On üç, on bir kırk üç, on iki elli altı. Bugünün kullanabileceğiniz özellikle çocuklarınız, yaratıcı konular, projeler, e, bir kimseye alo bak ben bunu yaptım veya gel böyle bir e, aklımda bir plan var demek için harika ve tabii ki ilişkiler, e, aşk, çocuklar gibi konular için çok güzel bir saat. Diğer saatimiz yirmi on sekiz yirmi bir sıfır dört aralığında yine çok e, istediğimiz bir konu için kullanın. Yani geri çevrileceğinizi zannetmiyorum. E, son saatimizde sıfır bir kırk üç sıfır iki otuz sıralarında sevgili dostlar. Yine bu saati de hem ilişkileriniz için kullanabilirsiniz. Parayla ilgili çözmeniz gereken konular için lütfen kullanın. Birinin kalbini kırdıysanız <laughs> yine bu saati kullanabilirsiniz sevgili dostlarım. Evet, böyle bir pazartesi yaşayacağız. E, gün gün anlatırken şu özellikle Merkür'ün Satürn'e karesi bizi çok ilgilendirecek bu hafta. E, bilhassa iletişimde sıkıntılar çıkaracak. Daha var, Perşembe günü kesinleşiyor. En çok dikkat etmemiz gereken yer burası. Çünkü ayın da ışığı küçülmüş olacak. Pat diye bir şeyler bir bakmışız geri doğru yuvarlanıyor. O yüzden e, tedbirli olalım. Bu güzel saatleri değerlendirelim lütfen. Her gün vermeye çalışıyorum. Evet, hafta sonu e, cuma, cumartesi, pazar için yayın yapamadım. Fakat bundan e, sonra haftanın içinde her gün tabii ki burç yorumlarınızla birlikte e, vermeye devam edeceğim. İşte böyle bir gün sevgili dostlarım. E, değer verip, kıymet verip takip ettiğiniz, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. E, bu videodan sonra da bu haftalık burç yorumlarıyla karşınızda olacağım. Lütfen paylaşmayı, yorum yapmayı da ihmal etmeyin değerli arkadaşlar. Görüşmek üzere.